Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Geldik nereye? 76. adıma, dalgaların sınıflandırmasına. Latte görüyor musunuz şurada nasıl uyuyor? Şşt, kız, yaşıyor mu ya? Yaşıyor mu ya bu? Vallahi. Kız, ne yapıyorsun? Oy, uyuyor muydun burada? Tamam tamam, uyumaya devam et sen. Seni <laughs> rahatsız etmeyeyim. Gördünüz mü? Canım ya. Dur bakayım ya. Abilere selam ver bakayım. Allah'ım Allah'ım. Tatlılığını yerim senin. Tamam. Şimdi karşısına da geçmiş ne güzel. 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 Ne haber, nasıl gidiyor? İyisin diyorsun. Fena değil diyorsun. Güzel. Nereye geldik? Dalgaların sınıflandırılmasına güzel bir adımdır. Güzel detaylar konuşacağız. Burayı da hallettikten sonra zaten dalgaların en önemli özelliklerini bir 75. adımda konuşmuştuk. Burayı da hallettikten sonra artık işler daha da bizim için ne olacak? Kolaylaşacak. O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Kim tutar bizi? Haydi gel başlayalım. Evet, gel bakalım 76. adıma şöyle sol sütuna bir yaklaşalım. Neymiş ne değilmiş öğrenelim. Diyor ki dalgaları incelerken onların enerjiyi nasıl taşıdığına ve ortamda nasıl yayıldıklarına göre biz iki farklı şekilde ne yapabiliyoruz? Sınıflandırabiliyoruz. Taşıdıkları enerjiye göre biz bunları mekanik dalgalar ve elektromanyetik dalgalar olarak iki sınıfta, titreşim yönüne göre bunun hakkında bahsedeceğim. Enine dalgalar ve boyuna dalgalar olarak ne yapıyoruz? İkiye ayırıyoruz. Güzel. Bu titreşim yönünde bir iki nüans var. Onları sana vereceğim. Özellikle su dalgaları hakkında bazen hatalı bilgiler veriliyor. Onu ben düzelteceğim sana. Şimdi mekanik dalga ne demek? Mekanik dalga dediğin şey aslında ne ister? Bir ortam isteyen dalgalardır. Su dalgası nerede yayılır? Suda değil mi? Havada su dalgası yayılmaz değil mi? Mesela öyle düşün. Mesela yay dalgaları nerede yayılır? Yayda. İşte bunlar ne oluyor? Mekanik dalgalar. Bir ortam lazım. Mesela ses. Ses dalgaları. Senin için kaynak mesela ses tellerindir. Ne oluyor? Havada yayılabiliyor. Suda yayılabiliyor. Gazda yayılabiliyor. Hava gaz tabii ki de. Su katıda yayılabiliyor. Unuttum neyse. Ne yapıyor? Bir ortam istiyor. Yani boşlukta mesela ne olmayacaktır? Ses dalgaları yayılamayacaktır. Sonra bana şöyle bir soru gelmişti. Geçen sene de onu söylemiştim. Hocam boşlukta yani uzayda ses dalgaları yayılmıyorsa astronotlar birbirleriyle nasıl iletişim kuruyor demişti. He, demiştim. Tamam anladım seni demiştim. İşte cevap vermemiştim ama herhalde ciddi değildir diye. Sonra başkaları da soruyor. Hocam nasıl kuruyorlar? Telsizle kuruyorlar. Neyle kuracaklar arkadaşlar lütfen yani. Durum o. Şimdi diyor ki bir cismi titreştiğimizde bu titreşim ne yapacaktır? Ortama yayılacaktır. Ortamda oluşan şekil değişimi bir yerden başka bir yere aktarılırsa buna biz ne diyoruz işte? Mekanik dalga diyoruz. Mekanik dalgalar ilerlemek için ne ister? Mutlaka maddesel bir ortama ihtiyaç duyar. İşte yay dalgaları, su dalgaları, ses dalgaları, bizim bu konu içerisinde işleyeceğimiz bir de deprem dalgaları. Bunlar ne istiyor? Ortam istiyor. Ortam yoksa bu dalgaların yayılması için hiçbir olanak olmayacaktır. Şu titreşim yönüne birazdan geleceğiz. Şimdi bir de ne var? Elektromanyetik dalgalar var. Özellikle AYT'de çok fazla konuşacağız. Şimdi çok bilmesen de aklında bir yerde hep dursun. Elektrik yüklü parçacıkların, bak yüklü bir parçacıktan bahsediyor. Elektroskop konusunda, elektrostatik konusunda biz mesela bahsetmiştik. Yüklü parçacık ne demek? Mesela bir artı parçacık olabilir, bir eksi parçacık. Yani bir proton, bir elektrondan ne yapabiliriz? Bahsederiz. Bunların ivmeli hareketi sonucu Bir ivmeli hareket yapmalı, bir hızlanmalı, yavaşlamalı ya da bir çembersel hareket yapmalı. Bunların sonucunda oluşan dalgalardır. Hani ek bir bilgi vereyim. Elektromanyetik dalgalar yüklü parçacıkların bu şekilde ivmeli hareketi sonucu oluşuyor ama kendilerine değil, yüklü falan değil. Onu söyleyeyim baştan. Mekanik dalgalardan farklı olarak boşlukta da yayılabilir. Ve boşlukta nasıl yayılacak bunlar? Işık hızıyla yayılacaktır. Nasıl yayılacakmış? Boşlukta ışık hızıyla. Hava ile boşluk hemen hemen çok yakındır. Bunun ayrımına çok girmezler. Yani hocam bunlar boşlukta yayılıyor. Havada yayılmıyor mu? Hayır. Boşlukta da yayılabilir. Yani bu dalgaların yayılması için neye ihtiyaç yok? Şart olan bir maddesel ortama ihtiyaç yok. Peki hocam bu elektromanyetik dalgalar neler oluyor? Senin en çok bildiğin ne oluyor? Görünür ışık geliyor. Görünür ışık nedir? Aslında elektromanyetik bir dalgadır. Güneşten bize geliyor mesela. Sen kırmızı rengi, sarı rengi, yeşil rengi ne yapabiliyorsun? Görebiliyorsun. Odanda bir tane ışık açıyorsun. O ışıktan yayılan dalgalar nasıl dalgalar aslında? Elektromanyetik dalgalar ve yüksüz arkadaşlar. Bunlar yayılmak için bir ortama ihtiyaç ne yapmıyor? Duymuyor. Nasıl yayılıyorlar? Boşlukta ışık hızıyla ne yapıyorlar? Yayılıyorlar. Şimdi elektromanyetik spektrum dediğimiz bir şey var. Düşük enerjiden yüksek enerjiye göre biz ne yapıyoruz? Bunları sıralayabiliyoruz. AYT'de daha ayrıntıları göreceğiz ama TYT anlamında da bilmende de fayda var. Mesela radyo dalgaları. Ne yapıyorsun? Arabanda radyo dinleyeceksin. Radyo istasyonundan ne yayılıyor? Radyo dalgaları yayılıyor. Arabanda bir tane alıcı var. Oraya ulaşıyor. Orada işlenip ne oluyor? Sana ses olarak aktarılıyor. Radyo dalgaları ses hızıyla mı geliyor? Hayır. Radyo dalgaları senin arabana ışık hızıyla geliyor. Sana nasıl geliyor sonra duyarken? Ses dalgaları olarak geliyor. Evet, oradaki ses dalgası bir mekanik dalgadır. Ancak radyo dalgası nedir orada? Bir elektromanyetik dalgadır. Mesela mikrodalgalar, mikro fırınlarda mesela kullanıyoruz biz bunu. Mesela radyo dalgalarından bir tık daha nedir bunlar? Enerjisi yüksektir. Ve şu kısım, şu görünür ışığın sonuna kadar olan kısımlar insan sağlığı için zararlı değil. Biz radyo dalgalarını mesela tıpta da kullanıyoruz. MR cihazı dediğimiz bir cihaz var. Manyetik rezonans, belki duymuşsunuzdur. Orada mesela radyo dalgalarını kullanabiliyoruz. Kızılötesi ışınlar var. Evinizde kumanda kullanıyorsunuz. Klimayı açıyorsunuz, televizyonu açıyorsunuz. İşte o kumandanın ucunda bir tane böyle kırmızı bir ampul gibi bir şey vardır. Oradan işte kızılötesi dalgalar yayınlanıyor. Televizyon bunu anlıyor. Ne yapıyor? Televizyonu açıyor. Bunlar mesela biraz daha düşük enerjili arkadaşlar oluyor. Ve bunları ne yapamıyorsun? Gözünle göremiyorsun. Sen gözünle neyi görebiliyorsun? Görünür ışığı görebiliyorsun. Bak şunu söyleyeyim. Sıcaklığından kaynaklı aslında kızılötesi ışınlar sen de yayıyorsun. Sadece bir sıcaklığın olduğu için. Hocam nasıl bir şey bu? Termal kamera dediğimiz bir şey var. Mesela askerler geceleri ne yapıyor? O kapkaranlık, zifiri karanlıkta gece görüş dürbünlerini takıyorlar. Neyi tespit ediyorlar işte? O yayılan kızılötesi dalgayı tespit ediyorlar. Bir cisim gördüklerinde o cismin şeklini, şemalini ne yapabiliyorlar? Anlayabiliyorlar. Ama normal bir gözle ne yapamıyoruz? Göremiyoruz. Görünür ışık işte gördüğümüz ışık. Yani kırmızı ışık, sarı ışık. Bunlara ışık diyoruz ama bunların hepsi tamamını birer ışın olarak da söylenir ve elektromanyetik bir dalgadır.
Görünür ışık kırmızı, sarı, yeşil, mavi, mor her neyse, yani güneşten gelen ışınlar olarak düşünebilirsin. Bunlar nedir? Görünür ışıktır. Sen gözünle görebiliyorsun. Sonrasında mor en son renk ya, ondan sonrası işte mor ötesi ışınlara denk geliyor. Güneşten bol miktarda bize gelir. Ancak ozon tabakası biraz engeller. Biz de ne yaparız? Kendimize bazı önlemler alırız. İşte güneş kremleri süreriz. Pek görmemiz mümkün değil ama bizim için artık ne olmaya başlıyor bunlar? Zararlı ışın sınıfına girmeye başlıyor. X ışınları tıpta kullanılır. Gözle görmen mümkün değildir. Zararlı ışınlardır. Nerede kullanılır mesela? İleride çok bahsedeceğiz. Röntgen cihazında kullanılır. Mesela bir yerini kırdığında, çıktığında ilk ne yaparlar sana? Bir röntgen çekerler. Hocam zararlı. Zararlı ama hani yılda bir kez çektirmenin çok bir zararı yok. Her gün çektirmiyorsun sonuçta. Çok zararlı olan, gerçekten etkileri, geri dönüşü zor işler yol açan gama ışınları var. Radyoaktif ışınlardır. İşte zamanında bir Çernobil patlaması olduğunda işte oradan yayılan ışınlar ne oluyordu mesela? Gama ışınları oluyordu. Gama ışınları çok yüksek enerjili arkadaşlardır ve bu arkadaşlar çok zararlıdır. Enerjiyi neyle ilişkilendirebilirsin? Burada mesela frekansla ilişkilendirebilirsin. Soldan sağa doğru gidildikçe enerji artıyor mu? Evet artıyor. Frekans ne olacaktır? Artacaktır. Genel dalga teoremi burada da geçerli değil mi? Hız için yazdığımız evet. Yani lambda çarpı f eşittir v burada da geçerli. Boşlukta yayıldığını söylüyorsak hızda bir değişim var mı? Yok. Yani radyo dalgası da gama ışını da boşlukta nasıl yayılacaktır? Enerjiler farklı olmasına rağmen ışık hızıyla yayılacaktır. Ama frekansı fazla olanın dalga boyu ne olacaktır? Az olacaktır. Bak şurada dalga boylarını görebiliyorsun değil mi? Şurada mesela bir mesafe var. Büyük bir dalga boyu görüyorsun. Neden? Frekansı düşük olduğu için. Gamaya geldiğinde bak dalga boyu bayağı küçük ancak ne yüksek? Frekansı yüksek diyebilirsin. Şimdi geldik önemli bir yere. Testlerde sana sorarlar hangi dalgalar eninedir, hangi dalgalar boyunadır. Birazcık bundan bahsedeceğim sana. Şimdi enine dalgalar, tanecikler dalga yönüne dik olarak titreşiyorsa biz bu dalgalara enine dalga diyoruz. Bu dediğimden çok bir şey anlamadığını biliyorum. Göstereceğim. Bir ipi yukarı aşağı salladığınızda oluşan dalgalar buna örnek olarak ne yapılabilir? Verilebilir. Yayılma doğrultusuyla, yani dalganın ilerleme doğrultusu böyle, taneciklerin titreşim yönü ise şu şekilde olduğunda bak bunlar ne oluyor birbirine? Dik oluyor. Bu diklik varsa bu arkadaş ne oluyor? Bir enine dalga oluyor. Mesela biz bir simülasyonda görmüştük, hatırlıyor musun? Periyodik dalga oluşturuyorduk. Evet, o bir enine dalgaydı. Neden enine dalgaydı? Gel görelim şimdi. Şimdi burada fark ettiysen dalgalar sağa doğru ilerliyor ama titreşim yönüne baktığında noktalar ne durumda? Aşağı yukarı durumda. Yani aşağı yukarı gidiyor. Dalganın ilerleme yönü de böyle. Bunlar bak ne oldu? Dik oldu. Kalemi dalganın ilerleme yönüne koyduğunda, titreşim yönlerini de bu şekilde koyduğunda ne var? Arada bir diklik var. Burada gözlenen dalga ne oluyor aslında? Bir enine dalga oluyor. Peki biz yay dalgalarında ayrıyetten boyuna bir dalga oluşturabilir miyiz? Yani titreşim doğrultusuyla ilerleme doğrultusu aynı şekilde olabilir mi? Evet olabilir. Gel bir de ona bakalım.
Burada oluşturulacak olan dalga boyuna dalga olacak. Peki nasıl oluyor? Bak başlattığımızda anlayacaksın ki bak dalga sağa doğru ilerliyor. Titreşim yönü nasıl peki taneciklerin? Sağa sola doğru. Yani aynı doğrultu olduğu için bu nasıl bir dalga oldu aslında? Bu boyuna bir dalga oldu. Yani yay dalgalarıyla biz ayrı ayrı şekilde hem enine hem de bu şekilde ne yapıyoruz? Boyuna da yapabiliyoruz. Burada önemli bir şey var, onu göstereceğim. Şuraya bir gelelim. Burada bir tane ne oluşturdu aslında? İleride söyleyeceğim, atma oluşturdu. Bak atmanın ilerleme yönü ne taraf? Sağa doğru. Bak burası bir sabit uç bir şey olacak şimdi. Burası baş yukarı iken bir anda ne oldu bak? Burası baş yukarı oldu. Burası sabit uç olduğu için atma ne yaptı? Bir nevi tepe noktasını ters çevirdi gibi düşünebilirsin. İleride zaten bu da değineceğimiz bir kısım olacak. O yüzden enine dalgalara neler örnek verirsin? Şu yukarıdaki elektromanyetik dalgalardaki tüm bu spektrumdaki arkadaşlar radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi, görünür vesaire gamaya kadar tüm arkadaşlar aslında enine dalgadır. O yüzden elektromanyetik dalgaları başındaki E harfinden aklına gelsin. Hepsi enine dalga özelliği gösteriyor. Yani titreşim doğrultusuyla dalgaların ilerleme doğrultusu nasıl olacaktır? Dik olacaktır. Başka yay dalgası buna örnek olarak verilebilir. Başka bazı deprem dalgaları, artık bunların çeşitlerine girmiyor ama bazı deprem dalgalarının da enine dalga özellik gösterebileceğini söyleyebilirsin. Boyuna dalgalarda olay ne işte? Az önce gösterdiğim videoda dalgaların yayılma doğrultusuyla oradaki titreşimlerin, yani taneciklerin titreşim doğrultusu ne olacaktır? Aynı düzlemde, yani paralel gibi düşündüğünde tanecikler dalganın ilerlediği yönde ileri geri titreşiyorsa bunlar ne oluyor? Boyuna dalga oluyor. Bazı yay dalgalarında bunu yapabilirsin. Bu kaynağın senin çalıştırma şeklinle alakalıdır. Şöyle yaparsan, periyodik dalga oluşturursan, evet bu ne oluyor? Bir enine dalga oluşturuyorsun. Ancak bu şekilde yaparsan, şöyle gönderirsen bu ne oluyor? Boyuna dalga olmuş oluyor. Mesela ses dalgaları da aynı şekilde, bütün ses dalgaları, yani bütün ses dalgaları derken işte ses dalgalarını genelleştirirsek bunlar da ne oluyor? Boyuna oluyor. Onu da bir göstereyim sana bir simülasyonda. Burada bir piyanomuz var. Bu piyanodaki şu beyaz kısmı şey olarak düşünebilirsin. Hava ortamı olarak düşünebilirsin. Bunlar da ne aslında? Hava tanecikleri. Şimdi ben burada bir tuşa bastığımda, piyanoya bastığında ne olacaktır? Bir ses duyacaksın. Peki bu ses tanecikleri nasıl titreştirecek acaba? Şimdi ses dalgalarının şöyle yukarı doğru yayıldığını düşünürsen, tuşlara bastığımda fark ettiysen aşağı yukarı doğrultuda ne yapıyorlar? Bir titreşim yapıyorlar. Şöyle bastığımda çok daha net görebilirsin. Burada ne oluyor işte? Dalgaların yayılma doğrultusuyla noktaların titreşim doğrultusu aynı doğrultuda olduğu için bu ne oluyor aslında? Boyuna dalga oluyor. Ses dalgaları boyuna dalgalardır. İstisnasız bir özelliktir. Ben bundan şöyle aklımda tutuyordum. Bir gün ders çalışıyorum, tamam mı? Gece 11-12, bazen geceleri ders çalışıyordum ben. Üst katta da bir tane çok küçük bir çocuk vardı ama öyle bir ses çıkartıyordu ki çocuk, inanamazsın. Apartmanı inletiyordu. Çocuk 2 yaşında falan da şey diyordum ya, sesine bak, boyuna bak diyordum. Yani küçücük çocuğundan çıkan sese bak diyordum. Sesine bak, boyuna bak. Yani ses dalgaları nasıl dalgalar? Boyuna dalgalardır. Bu hikayeden de aklında olsun.
Şimdi önemli bir durum var. Biz şu anda su dalgalarından hiç bahsetmedik. Aslında biraz bahsettik ama su dalgaları enine mi boyuna mı bunu bir anlamamız lazım. Burada ufak bazen bir hata yapılıyor. Hem enine hem boyuna özellik gösterir diyor ama aslında su dalgaları enine ve boyunanın özel bir birleşimi aslında. Yani hem enine özelliği hem de boyuna özelliği aynı anda gösteriyor. Sen bir yayla ne yapabiliyorsun? Ayrı ayrı enine de oluşturabilirsin, boyuna da oluşturabilirsin. Ancak su dalgalarındaki dalga çeşidimiz ne oluyor? Enine ve boyunanın bir hibritleşmesi, bir özel bir birleşimi oluyor. Hocam bunu nasıl peki gözlüyoruz tanecik hareketini dersen gösterelim. Burada sudaki su taneciklerini görüyorsun. Simülasyonu başlattığımda su taneciklerinin hareketine dikkat ettiğinde şöyle bir hareket gözleniyor. Bak, dairesel bir hareket var. Buradaki noktalar hem aslında yukarı aşağı hareket ediyor. Burada ne var aslında? Bir enine özelliği var. Bir de sağdan sola hareket ettiği için boyuna var. İşte enine ve boyunanın özel bir birleşimi olduğu için biz su dalgalarına ne diyoruz? Enine ve boyunanın özel bir birleşimi olduğunu söylüyoruz. Yani ben şunu kabul etmiyorum. Su dalgaları enine dalgalardır. Hayır. Su dalgaları boyuna dalgalardır. Hayır. Su dalgaları enine ve boyunanın özel bir hibrit halidir. Yani özel bir birleşim olarak söyleyebilirsin. Buraya bir tane bir cisim koyduğunda, şöyle biraz daha başa alalım. Bu cisim ne yapacaktır? Burada bu şekilde bir batma çıkma hareketi yapacaktır. Yani suda bir tane cisim koyduğunuzda o cisim ne yapıyor? Bir batma çıkma hareketi yapıyor. Bunu yaparken aslında ne yapıyor? Dairesel bir yol oluyor. Hocam ben suya bir cisim koyduğumda gidiyor ama orada rüzgar gibi başka etkenler de var. Burada onu düşünmüyorsun. Burada diyeceğin şey, su taneciklerini düşündüğümde buradaki taneciklerin hareketi hem enine hem ve boyunanın ne oluyor? Özel bir birleşim oluyor. Bununla ilgili bir şey daha göstereceğim sana. Burada bir su dalgası görüyoruz. Buradaki taneciğin bak kırmızı çizgiyle izlediği rotayı incelediğinde dairesel bir şekilde ilerlediğini görebilirsin. İlerlemek değil aslında, ne yapıyor? Bir titreşim hareketi yapıyor. Nokta hem aşağı yukarı hareket ediyor aslında hem de ne yapıyor? Sağa sola hareket ediyor. Bu sayede aslında biz dalganın ne olduğunu söylüyoruz. Enine ve boyunanın özel bir birleşimi olduğunu söylüyoruz. Aşağılara gidildikçe birazcık daha bu ne oluyor? Çember küçülüyor aslında. Fırtınalı havalarda deniz yüzeyinde fırtınalar koparken, inanılmaz dalgalar olurken dipte öyle aman aman bir şey olmuyor. Deniz canlıları da bundan da çok fazla ne yapmıyor? Herhangi bir şekilde etkilenmiyor diyebiliriz. O yüzden şöyle bir tabloda özetlersek titreşim yönü, ortam taneciklerinin hareket yönü ve günlük hayat örneği verirsek ilerleme yönüne dikse ne oluyor bu arkadaş? Enine dalga oluyor. Ortam taneciklerinin hareketi ne oluyor? Yukarı aşağı veya sağ sol olabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Buna hangi örneği verirsin? Bir yay dalgası verebilirsin. Tüm elektromanyetik dalgaları buna örnek olarak verebilirsin. Bazı deprem dalga çeşitlerini de verirsin. P ve S diye ayırıyorlardı eskiden sanırsam. Artık o ayrıma girmiyorlar. Yalnız deprem dalgasının enine de var, boyuna da var. Hatta ve hatta var. Özel bir birleşim olan su dalgası gibi çeşitleri de var. Boyuna dalgalarda ilerleme yönüyle paralel oluyor. Bir sıkışma gevşeme gösteriliyor. O hava taneciklerini ne yapıyorduk? Sıkıştırıp gevşetiyorduk hani piyano çaldığımızda. Ses dalgası bu yüzden neydi? Bir boyuna dalgaydı. Yay dalgasıyla bir boyuna dalga ne yapabilirsin? Elde edebilirsin. Bazı deprem dalgası çeşitlerinde Buraya koyabilirsin. Enine ve boyunanın özel bir birleşimi olan su dalgalarını buraya ekleyebilirsin. Burada ne oluyor? Bir dairesel hareket gözleniyor. Hem dik hem bir paralellik var. Neyde? Titreşim yönünde. Su dalgaları ve bazı deprem dalgaları bu özel birleşimi ne yapıyor? Gösteriyor. Yani soruyu sorarken biraz dikkatli sormaları lazım. Yani ayrı ayrı hem enine hem boyuna, bak ayrı ayrı diyorsa bunu yay dalgası alabilirsin. Neden? Yay dalgasıyla boyuna ve enini ayrı ayrı oluşturabiliyorsun. Onu zaten görmüştük. Ancak hem enine hem boyunayı aynı anda gösteren arkadaş kim olacaktır? Su dalgaları çok sorulmaz ama bazı bazı deprem dalga çeşitlerine ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. Su dalgası hem enine hem boyuna. Ses dalgası boyuna, elektromanyetik dalgalar enine, yay dalgaları bazıları boyuna, bazıları enine diyebilirsin. Tamam, olay bu kadar işte, basit. Şimdi ne yapıyoruz? Soru tarzlarına geçiyoruz. Hadi gel bakalım. Şimdi soru tarzı 1. Bakalım bize ne demiş? Aşağıda bazı dalga türlerine ait ifadeler verilmiştir. Buna göre bu özelliklerden hangileri hem su dalgaları hem de ses dalgaları için geçerlidir diyor. Bulundukları ortamda enerji iletimi sağlarlar. Zaten dalgaların genel özelliği buydu. Bunu doğru olarak kabul edebiliriz. Yayıldıkları ortamda hem enine hem boyuna hareket bileşeni gösterebilirler. Ses dalgası bunu yapamaz. Ses dalgası neydi? Boyuna dalgaydı. Bunu yapan kim olacaktır? Su dalgası olacaktır. O yüzden bunu ne yapıyorum? Yanlış alıyorum. Ortam değiştirildiğinde yayılma hızları da değişir. Evet, ortamı değiştirdiğinizde sesin hızı ne yapar? Değişir. Sesin en hızlı yayıldığı ortam ileride geleceğiz katılardır. Sulardaki su dalgalarındaki yayılma hızı neye bağlı? Derinliğe bağlıdır. Derinlik arttıkça hız artıyor. Sığ ortamlarda yavaşlıyor. Hani derin denizlerde çok daha rahat yüzersiniz, hızlı yüzersiniz ama sığda o kadar rahat yüzemezsiniz. Oradan tutabilirsiniz. Ayrıntılarına geleceğim. O yüzden ortam değiştiğinde hızlar da değişir. O yüzden birinci, 1, 3. yargımıza doğru olacak. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Yukarıda verilen dalgalardan hangilerinde taneciklerin titreşim yönü ile dalganın yayılma yönü kesin olarak bak diyor birbirine diktir. Bu ne demek o zaman? Eninedir. Bize hangileri kesinlikle enine dalgadır diyor. Deprem dalgaları şimdi enine de var, boyuna da var. Hatta özel bir birleşimi de var. O yüzden kesin olarak enine dalga ben buna diyemiyorum. Işık dalgaları yani görünür ışın yani elektromanyetik dalgadan bahsediyorsan tüm elektromanyetik dalgalar neydi? Enine dalgalardı. Yay üzerinde oluşturulan dalgalara boyuna da oluşturabiliyorduk, enine de oluşturabiliyorduk ayrı ayrı. Kesin olarak dik diyemiyorduk. O yüzden buna da ne yapacağız? Bir soru işareti koyacağız. Hatta deprem dalgalarına da bir soru işareti koyalım. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Geçmiş olsun. Bu adımı da iyi bir şekilde ne yaptık? Bitirmiş olduk. En önemli iki kısmı bitirdik. 75'e 76'yı iyi bir şekilde anladıysak bundan sonrası daha rahat ilerleyecek. Hiç merak etme. O zaman ne diyelim? 77. adımda görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.